RAFA SİLVA. Bugün de antrenmanacığım RAFA SİLVA diyorum ablacığım. RAFA SİLVA geri dönmüş, geri dönüyor.
Yakalamak istiyorum.
Artık düşmanlar korksun. RAFA SİLVA dönüyor. Beşiktaş şampiyon, size söylüyorum. Buradan buradan artık dönüş yok. Beşiktaş kesinlikle şampiyon. Vay vay vay, nasıl nasıl ya? Keyfi yok ama bilmiyorum. Biraz gülsene la. Nasıl bir surat?
Ee, ben enişten konuşurlarken duyduklarımı anlatmadım.
Ama geri dönmesi yetiyor. RAFA SİLVA döndü. RAFA SİLVA.
Mesela neyi?
Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanım.
İnanman için daha kaç kurşun yemem lazım?
Sen benim damardaki kanım, alnımdaki yazım, şanlı Beşiktaş'ım.
Kartal kim biliyor musun? Evet, ondan bahsedip duruyorlardı. Onu Beyaz Saray'da dönenler konusunda uyarmaktan.
Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde.
Bilmiyorum. Kulağa bir yerlerden Kodan gibi geliyor. Operasyon sorumlusu olabilir.
Beşiktaş.
Ayrıca